Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Süha.
Daha başlamadı, dur ben başlatacağım. Bir, iki, üç.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane adam çıkardık ve oyunumuza başladık. Yeni kostümler de alabiliyorsunuz hem ücretli. Bugün de savaş yapacağız. Olmadı. Gel bakalım adamım. Kardeşim gel bakalım buraya. Sen kaç kişi burada bir. Allah sen ne yapıyorsun? Sal herif, al sana. Al sana. Yeşil, yeşil bak. Yeşil bak. Yeşil kaşındın. Kaş, yeşil. Bak herkes bana vuruyor zaten. Kaç şuradan be arkadaşlar, öldük. Tek mor kazandı ödülü. Mor nasıl kazanır ödülü ya? Mor nasılsın sen ya? Deli mor. Deli mor iş başında. Evet arkadaşlar, şimdi gene başladık oyuna. Eğer kazanırsak yeni karakterimizi almaya başlayacağız. Gelin gelin. Allah oh. Kafam. Bu ne vuruyorlar? Al sana. Allah. Ne vuruyoruz ya? Ulan vuruyorum mor. Mor gel sen tam bir salaksın. Al sana mor. Al sana mor. Pembe. Al sana, al sana, al size. Peki arkadaşlar. Şimdi ses açacağız. Sesi açalım birazcık. Açsana sesi. Ya sesi yok. Arkadaşlar oyunumuza başladık. Gidiyorum yollardan. Bir yamuk yapıştı. Allah bana vurdu. Allah kadını vurdu. Bir vurdu yamukları. Allah arkamda. Sana yumruğun yapıştım. Allah. Benim kaskım kırıldı. Herkes herkes kaldı. Kırılır. Al sana. Bir tane daha, bir tane daha kalk. Nasılsın? Kime saldırıyorsun? Gel gel gel. Seni böyle Allah bana vurdu. yirmi para kazanarsak beş karakterimiz olur. Canım o yapıştırmaz. Oy. Evet arkadaşlar. Bu kadar da onun kanalımızda videomuz burada değildi arkadaşlar. Oyunu bir kazanalım ve oyunumuzu bitirelim. Bay bay. Vallahi ama döverim sizi.
Tamam çık teyzem, şimdi ayarlayayım ben.
Atabilir miyiz?
Kay teyzem. Aç aç.
Aç.